Biri bir gün bana dedi bu dünyada adaletsizlik oluyor dedi. Doğru söylüyorum dedim, oluyor. O başka manada söylüyor da ben saflığa vuruyorum. Oluyor dedim. Ama dedim öbür tarafta adalet olacak, teraziler kurulacak. Ben o manada demiyorum. Hangi manada diyorsun? Yaratılışta da adaletsizlik. Niye dedim? Ya ben sürünüyorum dedi. Vehbi Koç, Sakıp Sabancı yaşıyor. Vardılar o zaman, sağ idiler 40 sene önce. Niye yalan söylüyorum be kardeş dedim. Bak sürünmüyorsun. Ayakkabın var. Bak fuara da gelmişsin. Basıyorsun dedim. Niye sürünüyorum diyorsun. Ama dedi niye ben bir Vehbi Koç olmadım? Ya dedim Vehbi Koç zengin adam. Öbür tarafta paranın hesabını verinceye kadar kuyrukta çok bekler. Sen gariban, sen hemen cennete gidersin dedim. Cennete gönderiyoruz gene kabul etmiyor. Yok şöyle yok böyle. Dedim kardeş sen Vehbi Koç, Sakıp Sabancı olmadığına üzülme de eşek olmadığına şükretler. Allah seni eşek de yaratabilir. Tabii orada millet toplanmış, kadınlar asortiyor. Allah korusun hocam çok dur. Tepe, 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 tepe. Ya adam demiyor ya bak şurada hamam böceği var yerde.